Piglin kardeş. Hey Piglin kardeş gel. Al bak sana burada ne vereceğim bak. Gel bak sana burada ne vereceğim bak. Çok güzel eşyalar ver bana gel. Al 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 bunları, al bunları, al bunları. Hadi bana güzel eşyalar ver Piglin. Piglin kanka. Netherite kazma? Netherite bloğu verdi. <laughs> Netherite set verdi. Koruma 3. Yok artık. Netherite chestplate. <laughs> Selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir datapack'le yine bizim minik sinek ejderhayı kesmeye çalışacağız. Ama bu seferki datapack'imiz çok efsane. Piglinler inanılmaz güçlü eşyalar atıyor arkadaşlar. Büyülü altın elma, netherite eşyalar, ölümsüzlük totemi ve daha fazlası. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum ve videolarımızı izleyenlerin büyük bir kısmı abone olmadan izliyorlar. Abone olmanız gerçekten çok önemli. Hadi bakalım videoya geçelim. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden <laughs> hepinize merhabalar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte muazzam bir datapack'le karşınızdayız. Öyle değil mi Atahan?
Evet, muazzam. Muhteşem.
Muazzam datapack'imizin ismi Piglinler inanılmaz OP eşyalar atacak arkadaşlar. Piglinlerden bugün efsane besleneceğiz. Hazır mısın?
Hazırım. Sen hazır mısın?
O zaman yes.
Şuradayım.
3, 2, 1 ağaçlara. Let's go.
Haydi bakalım.
Şimdi bu videoya şöyle efsane bir like gelir mi Atahan ya?
Bence gelir Eşodayım.
Gelsin be.
Bence gelir.
Bir de abone olmayanlar mutlaka abone olsun. Ben Ato kanalına da mutlaka abone olmayı unutmayın. Atahan yeni bir maceraya atıldı. Hemen taş çağına geçiyorum ben Ato. Ato dayı.
Ben biraz odunlarla ilgileniyorum.
Ato dayı, Ato dayı.
Alo?
<laughs> Yok şarkı söylüyorum.
Ha, sesim mi gelmiyor?
<laughs> Şarkı söylüyorum ben.
Ha, tamam. <laughs> Dedim herhalde sesim gitti.
<laughs> Ato dayı. Neredeymiş bizim ayı? Ato dayı. Falan.
Evet, ben mi? Ayı mı demek istiyor?
Yok.
Eyvallah, eyvallah. Arkadaşlar duydunuz.
Duydu.
Duydunuz. Ben yani ayıymışım ben.
Duydu.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Yani sağ ol, sağ ol.
Ya yok öyle demek istedim. <laughs> Ya.
Teşekkür ederim abi. Yok yok, ben anladım anladım abi. Ben ne demek istediğini anladım.
Arkadaşlar Ata niye böyle kırgan ya? Niye böyle kezban? <laughs> Piglinler yakıyor arkadaşlar. Göreceksiniz zaten, introda hazırlamışımdır ben. Piglinler efsane eşya aratıyor. Hadi bakalım. Bugün yine bizim minik sinek ejderhayı ne yapıyoruz?
Dövüyoruz, öldürüyoruz.
Kesiyoruz. Yes. Oo Ato maden bulmuşsun. Ya Doğukan'ı da çağıralım. İlker'i de çağıralım ya. Vallahi çok güzel olur böyle.
Gelsinler şuradayım ya.
Dörtlü dörtlü oynayalım ya. Doğukan'ın saçı. <clears throat>
Şurada ben bir maden buldum. Çok güzel bir maden. Ben böyle bir maden hayatımda görmedim ya.
Geldim.
Şu an o madene bakıyorum.
Geldim.
Ben elmas. Şimdi arkadaşlar çok tatlı ilerliyoruz. Şuradan hemen fırınları yapacak kadar da malzemelerimizi alalım. 16 saniyede ben buradan hemen taşımı aldım. Au!
Şurada ne yapıyorsun? Nereye geldin?
Gel gel, burada zombi sesi var. İnelim gel. Yanımda yüzerek geçiyor.
Abi bulduk.
Arkadaşlar çok güzel olacak. Hadi bakalım datapack'lerle birlikte yardırıyoruz. Fırınları yapmalıyız. Fırınlardan hemen demirleri de atalım. Kömürün var değil mi senin?
İki tane var.
Tamam, ben odunlardan böyle bayağı bir destek vereyim buraya. Aslında direktman biz demir setimizi yapıp hemen Nether'a gidip arkadaşlar hiç böyle yormayabiliriz. Gel bakayım. Agrosu sende.
Olur olur.
<laughs> Aa, altın. Oo, demir kılıcımı yapacağım. Şu altını alalım bence. Ne bakıyorsun? <laughs> Ne bakıyorsun?
Korktum abi bir anda karşımda şey görünce. Recep İvedik.
O zaman biz 8 tane şey alalım. <laughs> 8 tane altın alalım. 4 sana 4 bana, ayakkabılarımızı yapalım. Geri kalanları demirden yaparız. Ondan sonra gideriz. Çok güzel olacak kardeşler. Evet.
Sen yaptın mı şuradayım?
Lava yaklaştım. Evet. Aha.
Demiş.
Aha.
Altın buldun mu?
İşte bu. Ya Eşo dayı çalışıyor. Eşo dayı çalışıyor. Bir.
Ne buldun şuradayım?
Altın.
Oo.
Altın. Hadi Nether'a gidiyoruz. O zaman bir chest plate sana, bir chest plate bana.
Sen yap istersen abi çünkü benim üstümde 23 tane var.
Al bunu kardeşim. Piglinlere karşı seni korusun. Yay.
Abi bu bir numara küçük bana ya. Tutuyor ayaklarımı.
<laughs> Çok yakıştı yalnız. Hey. Şimdi birazcık etimiz olsun, birazcık yemeğimiz olsun. Atoyla Nether'da aç kalmayalım. Yan bakayım. Pıt pıt. İşte bu.
A few moments later.
Aa şey var abi, mineshaft var galiba. Aa örümcek ağları var aslında.
Alalım 6 tane.
Yay yaparız abi.
Aynen. 8-10 tane alalım hatta. Kılıcın var mı? Güzel bir kılıcın.
Var var ben yap.
Atocuğum gel istiyorsan ben sana yemekler atayım.
Abi bence bulabildiklerimizi alalım. Şey yatak yaparız ha. De piglinler de atmaz herhalde ya. Alalım abi alalım. Yatak yaparız.
Tamam, yatak alalım.
Yatakta patlatırım ben.
Ejderhayı mı?
Evet. Ne alayım abi?
Şöyle attım. Gel gel bunları al.
Abi yani mama ıslak mama mı oldu şimdi bu abi suya?
<laughs> O zaman portal açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Gidiyoruz. Nether'a gidiyoruz Ato'yla birlikte. Piglinler OP eşyalar atacak. Nice. Bir dakika, neredeyiz? Oo Ato'cum bak ne var orada.
Ne var abi?
Piglin var 3 tane.
Piglinler var. Tamam yeter onlar bence bize. Hiç bastion falan bulmaya gerek yok diyeceğim de altınımız olmuyor abi o zaman.
Altınımız yok. Besçin'i arayalım.
Ne yapalım?
Hadi Besçin'i arayalım. Besçin'i ilk başta şu tarafa doğru.
Bastion
Ne tarafa doğru gideriz?
bir açıklarda mı olur? Bir dakika abi bir tahmin edelim abi.
Şuradan gidelim ya bence. Şuradan gidelim.
Bence aynen biyoma doğru gidelim abi. Aynen öyle.
Şu taraftan gidelim gel. Allah'ım inşallah Ghast'ın gazabından <laughs> korunuruz. Çünkü Laps diye burada vururlarsa bütün malzemelerimiz gider. Geleceksen sen yakayım seni gel. Gel yakayım seni gel.
Geliyorum arkamdan.
Gel yemek yapayım seni gel. Gel yemek yapayım seni gel.
Yes. Geldim.
Abi şunu abi.
Hoba. Hadi devam.
Keşke Speedrun'da da böyle şansım olsa.
<laughs> Twitch TV atan. <laughs> Hoink hoink. Aa var, domuz var evet. Ben yakayım bu domuzu ya. Ya da buradan keserim. Gel la buraya. Tamam, bakını buldum.
Lan.
Agros sana döndü.
Lan. Lan. <laughs>
Agros sana döndü dedim oğlum.
Eşodayım kurtar beni.
Geldim geldim.
Tamam goldlar burada abi bak buradalar.
Ben bu goldları kırdığım anda.
Hayır kırma kırma dur abi dokunma şöyle yapacağız. Bunun üstüne çıkacağız gold blokların.
Evet.
Herhangi bir şekilde onların gelebileceği bir yere bırakma abi. Bir de gold'dan üstüne yani ayağın golda bas.
<laughs> Ayağın golda bastın. Elektriğini alır yeğenim.
Aynen öyle abi. Kır abi şimdi. Ben ilgileniyorum aşağıda toplanan kalabalıkla.
Tamam. Çok güzel. Bağırmayın lan.
Abi bunları bir alt kata çekebiliriz aslında. Şey yapabiliriz. Şöyle.
Gelin abi gelin. Attım bak buraya. Gelin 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 gelin. İn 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 in. Sen deyin bak burada gördün mü? İn sen de gel. Atın oğlum o eşyalar hadi. Atın oğlum o eşyalar. Görsün abiler. Görsün hadi. Uy, o altın blok atıyor Atan. O netherite attı.
Evet abi ya çok ilginç.
Netherite atıyor netherite. Çok iyi. Oho, iksirler. Gece görüşleri falanlar. Ben şunları bir Atahan'cığım şu altın bloklarından birazcık çevireyim ben. Heh, şöyle bunları bir atayım. Oh. Oh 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 oh. Oho, gold diamond blok attı Atahan. 35 tane enişti golden apple attı. <laughs>
Abi çok fazla ya. Çok ya. Absürt fazla yani.
Ne bu? Keskinlik güç geldi, mükemmel. Güç 3 yay geldi. Bak istediğimiz yay geldi. Oo, Blaze çubuğu falan da atıyor. Aa, Netherite Sword attı.
Oo.
Darbe 5. Bu arada Experience Bottle falan atıyor. Oo, totem attı. Totem de attı lan.
Şey mi? Ölmeme totemi mi?
Hey, aynen. Ben buraya bir ineyim.
Abi, abi Netherite bloğu atıyor.
Oh, Netherite bloğu mu attı?
<laughs> Evet.
Oha, Netherite kazma attı bana, servet. Aa, koruma 4 bana şey attı. Netherite ayakkabı attı. Çok iyi.
Bana da attı abi ben giydim de piglinler vuruyor işte.
Aynen. Vurmasınlar diye.
Sorun o.
Antik kalıntı. Al sen şunları istiyorsan kankam.
Yo, bende var abi bir sürü var.
Hop.
Abi bir tane niye atıyorsun abi? Kuşa mı yem mi atıyorsun abi?
Atıyorum atıyorum, al al buyur. Al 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 al. Alın yiğidim, alın. Yiyin yiyin aslanım yiyin. Oğlum muazzam eşyalar geliyor lan. Çıldırıyorum, kafayı yiyorum şu anda.
<laughs>
Kafalık. Hii, koruma 4 kafalık kask geldi.
O hala Experience Battle atıyorlar. 53 tane onuçum var. Pantolon var şurada. Hemen alalım. Oo, koruma 3 pantolon. Atan dızladım ha pantolonu, haberin olsun. <laughs> Ne?
Tamamdır. <laughs>
Atahancığım şuradan şöyle bir yapalım. Ender Pearl 4 tane var. Atu bayağı iyi oldu be.
Ölmeme totemini direkt elde tutalım abi ya.
Atahan gelen kılıca bak. Kes 4 netherite, kes 4 netherite, kes 4 netherite geldi.
Ne geldi? Bana kes 4, ganimet 3, netherite geldi abi demin.
Oh, çok iyi. Örs yapabilecek kadar demir bloğumuz var mı?
Yok galiba. Yok, 4 tane var abi bende demir bloğu. De atıyorlar abi şu an.
Çok iyi. Tamamdır.
Obsidyenimiz de var.
Tamam. Ender Pearl'ümüz 4 tane var bende bu arada.
Bende 16 var abi. Blaze çubuğu da var.
16 tane Ender Pearl mü var sende? Çok iyi.
Evet evet. <laughs>
Hemen onları şöyle alabilir miyim kardeşim? Oo, koruma 4 bu da geldi. Atahan koruma 4 netherite gözlük, koruma 3 bundan, koruma 4 bundan, çok iyi.
Bana hiç gelmedi abi onlar ya.
Of Atahan Diamond Block.
Sen şanslısın.
Atahan al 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 Atahan oğlum şuna bak. İki stack enişte golden apple'ımız var Ali. <laughs> Bir stack sana attım.
Ya bende var var var. Bende var abi.
Çok iyi. Çok saçma, çok güzel. Gidelim mi artık endimize doğru?
Abi valla bende şey yok. Üst falan yok abi. Hepsi evet, onlar yok.
Chestplate mi? Yani şunları keselim, alabilir miyiz bunlardan chestplate acaba?
Alırız da onların işte iç şeyleri, chestplate'leri iyi mi?
Aa, demir blok düştü. Demir bloğu alır mısın şuradan? Ay, güç 4 sonsuzluk, yumruk 2. Ay aman. Sana da bir tane hemen yay yapalım mı?
Bende güç 3 var abi.
Şunu da attım birazcık. Şöyle birazcık daha çevireyim. Buyurun, buyurun. Yeterli mi? Bu kadar attık bence. <laughs> Bence.
Abi valla şey yok ya, pantolon yok abi. Aynen keselim abi, üstündekileri alalım ya. Neyse ne artık.
Bende var netherite chestplate ama ateş koruması. Normal koruma değil.
Valla belki bunlardan çıkar abi. Daha şey yapalım. Gidelim abi yavaş.
Tamamdır. Aa, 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 aa.
Şunun içerinin haline bak eşeğe ya.
Gir al, gir al, gir al Atan. Hepsini al. Oo, çok iyi ya. Şuraya bakar mısınız?
Gidelim abi. Bende iki tane ölümsüzlük totemi de var. Abi direkt şey yapabiliriz aslında.
Çok güzel. Portal kurmak için obsidiyenin var mı?
Direkt buraya. Var var.
Çok güzel bir datapack'le karşınızdayım. Like atmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın.
Buyurun.
Hadi bakalım End'e doğru yolculuğumuz başlıyor. Boom! Ato'yla beraber. End'i bulmaya gidiyoruz. 14 tane de gözümüzü çevirdik. Hadi bakalım. Atahan da bir şeylerini upgrade'lesin. Bismillah. Bakayım neredeymiş. Pup. <laughs> Aa, bu tarafa gitti.
X1000 X1000 yetersiz diyor şuradayım.
XP yetersiz mi diyor? Ne demek lan o?
Aa bak ama neyimiz var.
Aa, tecrübe iksirimiz var. <laughs> Vallahi güç iksirimizin olması iyi oldu. Bizim minik kuş Dragon'a birkaç tane vurur indiririz. Keskin 4 netherite kılıcımız var. Artı bir sürü netherite setimiz var. Biz bu netherite seti yapana kadar canımız çıkardı. Allah razı olsun piglinlerden. <laughs> Atahancım.
<laughs> Sağ olsunlar vallahi, var olsunlar.
<laughs> Sağ olsunlar. Enişli Golden Apple attılar. Netherite attılar. Her şeyden attılar. Totem attılar. Totem totem. İyi.
Efendim.
Ya 42 tane altın bloğu var üzerimizde. Bu ne? İstemiyorum ben ya. İstemiyorum ya.
Abi ben de istemiyorum. Bak ne var bende biliyor musun? Şuradayım bak.
Ne var? Aa!
Ya istemiyorum abi artık ya.
Zenginlik abi. Zenginlik ya.
Vallahi bıktım ya.
Zenginlik ya. İstemiyorum abi. Hadi yürü ya. Bu ne ya?
Vallahi bıktım ya. Bu nedir ya?
Vallahi.
Baksana abi. Yani Ender Pearl falan at.
Abi Netherite'ın var, derdin var ya. Gerçekten. Bu kadar fazla.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Ya oğlum izleyiciler şu anda triggerlandı bize. Farkında mısın? Biliyorsun değil mi? <laughs> Ya Atahan bir şey söyleyeceğim ben bir daha bak. Gene bak. Karnım acıktı.
Efendim.
Enişte Golden Apple yiyorum.
Oo, özünü unutma Eşodayım.
<laughs> Özünü unutma. UHCC özümü unutmuyorum ve normal altın elma yiyorum o zaman.
Ya
<laughs> Oha! Black Sheep'in oraya gitti. Ender Pearl attı ya. Nereye? Heh, şu tarafa doğru gidelim diyor. Bu tarafa doğru döneceğiz.
elma varmış.
Elma mı? Hop.
Yoldan sapmışızdır.
Bu tarafa.
Yok.
Oha, bizi oraya doğru mu gönderiyorsun? Ne var? Ne var? İstediğini çağır. O flamalı olanı çağır. Flamalı olanı. Aha.
Ha burası abi tamam. Bir dakika.
Bakayım.
Buradan kazarsak abi buluruz.
Heh. Tamamdır. Ya Atahan'cığım bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bu netherite kazmalar çok lüks ya.
Buyurun.
Gerçekten.
Evet ya. Bayağı iyi de yani.
Çok löküs löküs.
Aa bu direkt bulduk abi.
<laughs>
Direkt bura. Gel gel. <laughs>
O zaman minik kuş, minik sinek, ejderhanın oraya gidiyoruz. Hazır mısın? Şuraya yatağa koyup burada...
Ben hazırım.
Aa, burada spawn point çeksek mi diyeceğim de.
Abi iki tane totemimiz var. Yani iki defa ölürsek de 64 tane ençli elmayla yani biz oynamayalım abi bu oyunu.
<laughs> O zaman gidiyorum ben.
Yatalım gidelim abi. Boş ver gidelim. Direkt at abi Ender Pearl'ü.
Atan oraya...
Yetiştiririz herhalde.
Harbi mi?
Havada havada vurayım Ender Pearl'ünü.
Hop, yetiştim benimki. Yetişti, güzel.
Abi bak şimdi.
Yes.
Bak şimdi şuradayım.
Evet.
Şimdi normalde 4 yatakta patlatmak profesyonel işi.
Evet.
Ama biliyorsun biz professional'ız.
Evet.
Şimdi 4 yatakta patlatacağım sana Ender Dragon abiyi. Şuradayım.
Ender abi. Ender abi.
Ender abiyi 4 yatakta patlatacağım.
Ender abi. Poink. Ben iki tane şeyi patlattım.
Yani sen patlat abi, ben yatağı bekleyeyim şeyi.
Perch mü? Şunları, kafeste olanları da sen de patlatsana biraz.
Oo geçenkinde ben çalıştım hep şuradayım.
Poink.
Oo, olmaz ki ama, olmaz ki ama.
Oho. Oho. Ama yani şimdi Ato Başkan. Su kovası yaptın mı sen bana su kovası?
Olmaz ki ama. Ben bir tane var abi bende.
Haydi bencillik.
Düşmeden Ender Pearl atacağım.
Aa, mantıklı. <laughs> Mantıklı mantıklı. Yaparız. Olur olur, yeriz yeriz. Bak şimdi.
Yo 2 değil abi. 2 var. 3 var abi.
Blok clutch.
Aa indi.
Blok.
İndi.
Blok.
Şuradayım yüzde.
Tamam indi indi de. Lan oğlum. Perch. Aa.
Aa yapamadım.
Aa. Nasıl yapamadın?
Neyse. Koyamadım abi yatağa. <laughs>
Boom. Çok iyi. Ender Dragon.
Yok abi başka yok.
Selamünaleyküm. Hı? Gel bakayım. Minik kedi. Oğlum nereye kaçıyorsun? Gel bakayım buraya.
Abi bir tane daha varmış abi bak o çalışıyor.
Aa evet bir tane daha varmış. Lan oğlum. Dur onu bir vuralım o zaman. Aa dur geliyorum. Geliyorum geliyorum. Hop. Lan. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Dur şunu bir indirelim ya. Boom dedik. Dur bakayım. Blok clutch, blok clutch, blok clutch, blok clutch, blok clutch. İşte bu. Blok clutch'ımızı da yaptık. Geldik. Sen bir in bakayım aşağıya. Seni bir indirelim. Boom. Oo iyi vurdum. İyi atış.
Abi kuş diye bana geldi okun.
Boom. Boom. Bu da gitti. Boom. Ah vuramadım. Boom. Hey manevra yapma. Manevra.
Geliyor abi. İniyor.
İniyor musun? Geliyorum. Geldim. Lan yatak var, bizi patlatmayasın. Bum.
Allah!
Boom. Oh! Ender Pearl havada.
<laughs>
Yes. Gel buraya minik kuş. Gel buraya, gel buraya, gel, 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 gel. Goodbye. Ha. Anladık, zenginsin. Sevgili dostlar, sevgili kardeşler, Atahan'ın eline koluna sağlık. Çok sağ ol kardeşim benim.
Rica ederim meşhurdayım ne demek.
Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Atahan'ın kanala mutlaka göz atmayı unutmayın. Açıklama kısmında var. Zaten yorum atasında ben sabitlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.